Tekrar merhaba gençler. Kesirler konumuzun son kazanımını e, anlatıyorum. Kesirlerde toplama ve çıkarma, bununla birlikte ünitemiz bitecek, problemlere geçeceğiz. E, kesirlerde toplama çıkarma nasıl yapılır? Şimdi bundan önce kesirlerle ilgili her şeyi öğrendik. Özellikle denk kesire çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onu her yerde kullanacağız. Kesirlerde toplama çıkarma yaparken öncelikle size e, toplayacağınız ve çıkaracağınız kesirleri verecek. Örneğin e, beşte bir ve beşte iki. Yani beşe bölünmüş bir e, pastanın bir dilimiyle beşe bölünmüş pastanın iki dilimini nasıl toplarız? Şimdi birkaç kez şekilde göstereceğim. Şimdi bu beşe bölünmüş bir pastanın bir dilimi, aynısından bir tane daha çiziyoruz. Bu da beşe bölünmüş pastanın iki dilimi. Bunların ikisinin toplamı demek ne demek? Bu iki dilimi bu bir dilimle toplayıp aynı kesir üzerinde göstermek demek. Yani dilimlerin boyutu büyümüyor. Dilimler yine beşe bölünmüş dilimler. Bir dilim buradan, iki dilim buradan geldiği için birleştiğinde kaç dilim oluyor? üç dilim oluyor. Hmm, demek ki bir dilimle iki dilim toplanınca üç dilim ediyor. Peki paydamız? Paydamız hala beş. Unutmayın, biz toplama işlemi yaparken dilimlerimizin boyutu büyümüyor. Boyutlar değişmiyor. Boyut aynı kalıyor. Boyut aynı kaldığı için payda da aynı kalıyor. Biz sadece dilimleri birleştiriyoruz. Başka? onda iki artı onda altı. Ne yapıyoruz? Demek ki ona bölünmüş pastalarımız var. Küçük dilimlerde pastalarımız. Şöyle yine bir gösterelim. Şöyle ona bölünmüş olsun. Bakınız, iki dilimi kırmızıyla gösteriyorum. Şu iki dilimi. altı dilimi de yeşille gösteriyorum. dört, beş, altı. E son durumda bu pastanın kaç dilimini taramış olduk? Yine ona bölünmüş bir pasta var. Pastamız değişmedi. Dilimimiz değişmedi. Ne olmuş oldu? altı tane yeşil, iki tane de kırmızı, toplam sekiz tane dilimimiz olmuş oldu. O zaman şunu söyleyebilir miyiz toplama yaparken? E, paydalarımız değişmeyecek. Biz sadece payları toplayacağız. Yani sekizde üç artı sekizde iki nedir? Yine sekizde üç, iki daha beş. onda üç artı onda dört. Yine onda üç, dört daha yedi. Bu şekilde yapıyoruz. Peki çıkarmayı nasıl yapıyoruz? Çıkarmada da mümkünse büyükten küçüğü ayarlıyoruz. Çünkü siz daha henüz tam sayılara geçmediniz. Mesela onda dokuzdan onda ikiyi çıkarıyoruz. Çıkarmak, ortamdan almak, kaybetmek gibi düşünebilirsiniz. Yani günlük hayatta kullandığımız anlamıyla. ona bölünmüş bir yine pastamız olsun. dokuz diliminden bahsediyorum. En başta diyor ki dokuz dilimi var diyor. Peki dokuz dilimini boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne diyor? iki dilimini çıkar at. iki dilimi çıkar.
Çıkar. Yani artık burada iki dilimi olmasın. E olmasın diyorsa ne yapıyoruz? Buradaki iki dilimi şöyle siliyoruz. Artık bunlar yok. Ne olmuş oldu? dokuz dilimin iki tanesi gitmiş. Ortada ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm, yedi dilimimiz kaldı ama kaça bölünmüş dilimler? Yine ona bölünmüş dilimler. Gördüğünüz gibi paydalarımız yine on. Ne olmuş oldu? Ben sadece payı birbirinden çıkartmış oldum. Bu kadar. Şimdi bununla ilgili bir etkinliğimiz var mı? Hemen onu açayım. Bir saniye şuraya geçelim. Şu da değil. Şu olabilir mi? Değil. Şu, evet. Şu arkadaşı hemen büyütüyorum. Şunu, şunu atalım. Şunu büyütelim. Ne yapıyoruz? Bakın dokuzda birinci örnekte dokuzda bir ile dokuzda üçü toplamış. Diyoruz ki dokuza bölünmüş pastamız varmış. Güzel. Pastamız dokuza bölünmüş olmaya devam ediyor. Biz sadece ne yapıyoruz? üç ile biri topluyoruz. dört ediyor. dokuzda dört. Bakınız burada çıkarma var. altıdan beşi çıkarıyorsun bir. Paydamız hala yedi. İkinci soruya bakayım. yediden dört çıktı üç. Paydamız hala üç. üçte üç. İsterseniz üçte üç hocam bir tamdır deyip cevabı bir tamla bitirebilirsiniz. Şimdi buradaki örneklere gelelim. Ee, bakınız hepsinin önceliğimiz şu olacak. Paydalarımızın eşit olması. Bakayım. Paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit. Güzel. Hepsi uygun. Şimdi paydalar eşitse bir kere bunu tamamladıysak paydalarımız aynı olacak. yedi, cevap on, paydası cevap altı, on iki, dokuz. Bunu direkt söyleyebilirsiniz. Bizim olayımız paylarla. Paydaları eşitledikten sonra mesele paylarla. Şu soruya bakıyorum. beş tam yedi bölü beş bölü yediden üç tam iki bölü yediyi çıkaracakmışız. Paydalarımız eşit mi? Eşit. O zaman paydamız kesin yedi. Bakın şurada tam sayı yeri ayırmış. Diyor ki beş tamdan üç tamı çıkarırsam ne olur? beş tam pastadan üç tam pastayı başkasına verirsem elimde iki tam pasta kalır. Peki beş dilimden iki dilimi çıkarırsam ne olur? Payı paydan çıkarıyorum. E üç dilim kalır. Sonuçta iki tam yedi de üç olmuş olur. Paydalarımızın eşit olmasını sağlıyoruz. Payları birbirinden, tam sayıları birbirinden çıkarıyoruz. Paydalarımız eşit mi? Dördüncü soruda eşit. Paydamız beş. Peki toplama var. Güzel, ekleyeceğiz. üç tamla iki tamı topladım. beş tam. Bir dilimle iki dilimi topladım. üç dilim. Payları toplayıp paya, tamları toplayıp tama yazıyorum. Bunun önünde ne görüyorsun? iki tam. Başka bir tam var mı? Yok. O zaman direkt buraya iki tam yazıyorum. Bir dilim, bakınız bir dilim, dört dilim daha, beş dilim. Paydamız zaten dokuzdu. İsterseniz şunları silelim, daha temiz çözelim.
Bakınız şu soruya geldik. on, hepsinin paydası on. Güzel, öyle olması lazımdı. Biz öyle öğrendik. Paydaların hepsi eşit olacak. on. Ve ne yapıyoruz? Dilimleri topluyoruz. Şimdi elinde bir dilim varmış. sekiz dilim daha eklemiş üzerine. bir sekiz daha etti mi dokuz. Sonra bu dokuz dilimden ne yapmış? beş dilimi çıkarmış. dokuzdan beşi çıkardım. dört. onda dört. sekizinci soruya geldim. Paydalarımız on iki. Güzel. Eşitliği sağlamışız. on ikiyi yazdım. Şimdi toplama çıkarmaya geçiyorum. Diyor ki beşten üçü çıkarın. Çıkarın. iki kaldı mı? Bir daha beş ile toplayın. Etti yedi. Yani biz sadece paylarla işlem yapıyoruz. Paydamız eşit olsun. Bize yeter. Şuraya geldik. Burada bir bileşik kesir var. Burada bir tam sayılı kesir var. Bunları birbirinden nasıl çıkaracağız? Yani biri birinden çıkmaz. Şunun önünde tam sayı yok. Tam sayıdan biri çıkaramayız. Neyse ki önceki konularımızı biliyoruz değil mi? Önceden biz neler öğrenmiştik? İstersek bileşik kesirleri tam sayılı kesre, tam sayılı kesirleri bileşik kesre, hangisi işinize geliyorsa. Şimdi on beş bölü altı. on beşi altıya bölerek, on beşin iç, şunu hatırlayın. on beşi altıya bölüyorum. iki tam, iki kere altı on iki, üç kaldı. Bu arkadaş aslında iki tam altıda üçmüş. bir tam altıda bir. Şimdi çıkar işte. Bakın bunun önünde tam varmış. Bunun önünde de tam var. iki tamdan bir tamı çıkardım. bir tam. üçten biri çıkardım. iki. Paydamız da altı. bir tam altıda iki cevabımız. İsterseniz hocam ben bunu bileşik kesre çevirdim ama peki bunu tam sayılı kesre çevirsem olur muydu? Olur. İkisi aynı cins olsun yeter. İkisi bileşik de olur. İkisi tam sayı da olur. Ama ben bileşik kesre çevirmenizi tavsiye ederim. onuncu soruya gelelim. Bakın onuncu soru çok kritik bir soru. Şimdi üçten ikiyi çıkarırsın, sıkıntı yok. üç tamdan iki tam çıkarırsın, sıkıntı yok. Peki iki dilimden dört dilimi nasıl eksilteceksin? iki dilimden dört dilimi nasıl eksilteceksin? Olmaz ki. O zaman bu durumlarda ne yapıyorsunuz? Böyle çıkarırken oluyor bu sadece. Şu çıkarmada bir problem oluyor. Şunu yapıyorsunuz. Bileşik kesre çeviriyorsunuz. Neyse ki öyle bir yöntem öğrendik. Çarp, topla, hatırlayın. beş kere üç on beş, iki daha on yedi. Yani bu sayı aslında on yedi bölü beş. Çarp, topla. beş kere iki on, dört daha on dört bölü beş. Çıkarıyorum birbirinden. on yediden on dört çıktı. üç. Paydamız zaten beş. Paydalarımızda hiçbir işlem yapmıyoruz, görüyorsunuz. Eşitliği sağlasak yeter. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya paydalar eşit değilse? Paydalar eşit değilse ne yaparız? Mesela üç bölü sekiz artı bir bölü iki. Bunları nasıl toplayacağız? Paydalar eşit değil.
Genişletme yöntemini öğrendiğimizi hatırlıyorsunuz. Biz istersek istediğimiz kesrin paydasını, payını istediğimiz şekle dönüştürebiliriz genişleterek. Şimdi bana ne lazım? Şöyle yapın. Küçüğü büyüğe, büyüğe dönüştürmeye çalışın. Yani sekiz olmasını sağlayın. Bu arkadaş sekiz, bunun da sekiz olmasını sağlayın. iki nasıl sekiz olur? Hocam dört ile genişleterek. Bunu dört ile çarpıyorum. Bunu dört ile çarpıyorum. dört kere birden dört, dört kere ikiden sekiz. Bizim yeni sayılarımız sekizde üç artı sekizde dört oldu mu? Oldu. E artık bunlar paydaları eşit oldu mu? Oldu. Biz paydaların eşitliğini sağladıktan sonra geri kalan istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Paydalarımız sekiz, üç, dört daha yedi. Cevabımızı bulduk. Bakalım başka. üç bölü on artı beş bölü kırk. Yine şey oldu, bir saniye. kırk olmasın, altmış olsun. altmış. Ne yapıyoruz? Küçüğü büyüğe dönüştürmeye çalışıyoruz. Bu altmış, bu on. Hmm, on altmış olur mu? Olur. Neyle çarpılarak olur? altı ile genişletilerek olur. altı ile onu çarptım. altmış. altı ile üçü çarptım. on sekiz. Şimdi altmışta on sekizde onda üçün dengiymiş demek ki. Paydalarımı eşitlediğime göre artık işlemi çok rahat yapabilirim. Paydam altmış. Payım on sekiz artı beşten yirmi üç. Bir de bunu çıkarmasını deneyelim. Çıkarmada problem oluyor mu? bir bölü ikiden beş bölü on altıyı çıkaralım. Bakalım çıkıyor mu? Şimdi çıkarma yapacağım. Ne dedik? Toplama ya da çıkarmada paydaların eşit olması şart. Bakayım eşit mi? Yok, değil. Birinin paydası iki, birinin iki on altı. Olmaz ki böyle. Hemen ne yapıyoruz? Küçüğü büyüğe dönüştürmeye çalışıyoruz. Hmm, iki nasıl on altı olur? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz katıymış. O zaman bunu sekiz ile genişletelim. sekiz kere iki on altı. sekiz kere bir sekiz. Şimdi paydalarımız eşit mi? Bakın on altı, on altı eşit. O zaman paydamız on altı. Şimdi çıkarma yapabiliyor muyum? sekizden beşi çıkarırım tabii ki. üç bölü on altı. İşte bu kadar. Paydalarımızı eşitliyoruz. Bu ikinci önemli konuydu. Bir de şunu göstereceğim size. Bunu tam sayılı e, kesirlerde gösterirken yapmıştık aslında. Mesela diyelim ki size bir tam sayıyla bir, bir kesirli sayıyı toplamanızı istediler. Yani bu da bir toplama sonuçta. Ne demiştik buna? Bir tamı direkt bunun önüne bir tam bir bölü iki diye getirebilirsiniz. Cevabının bu olduğunu kabul etmezse bileşik kesire dönüştürürsünüz. iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki. Peki hocam sadece birde mi? Hayır. üç ile üç bölü beşi toplayın istediler. Ne diyeceksin? üçü hemen bunun önüne getireceksin. Sonra da diyeceksin ki çarp topla. beş kere üç on beş, üç daha on sekiz bölü beş. Olur mu? Başka olur mu? beş artı dört bölü sekiz. Ne yapıyoruz? Bu beş bunun önündeymiş gibi düşünüyorum. sekiz kere beş kırk. dört daha kırk dört bölü sekiz. Hocam hep toplama mı sorarlar? Yo, çıkarma da sorabilirler. Diyelim ki üç eksi dört bölü altı. Bakınız hemen pratik yolumuz. Ne yapıyoruz? Çarp. Ama bu sefer farkımız ne? Çıkar. üç kere altı on sekiz. Ama çıkar dediği için on sekizden dördü çıkarıyorum. on dört bölü altı. beşten beş bölü onu çıkaralım. Ne diyoruz? Hop çarp elli olsun. elliden beş çıktı. kırk beş. Paydamız hala on. O öğrendiğimiz tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme yöntemi burada bir sürü işimize yarıyor. Bakalım örneğimiz var mı? Evet. Bakın şu sayfada yeterince örneğimiz var. Hemen bunu büyüteyim. Bunları da yaptıktan sonra bitiyor zaten. Bakınız dört bölü sekiz bir bölü iki. Olmaz ki paydalar eşit değil. Hemen payda eşitliyoruz. Diyorum ki seni dört ile genişletirsem ikinizin de paydası eşit olur. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Güzel, paydamız artık sekiz. İkisinde de sekiz olduğu için dört dört daha sekiz. sekiz bölü sekiz bir tam ediyor. Gelelim buraya, ikinci soruya. E bunun paydası beş, bunun paydası on. Olmaz ki. Mecburen genişleteceğiz. beş nasıl olunur? beşer beşer sayıyorum. beş, on. Aa, iki katıymış. Hemen iki ile genişletiyorum. iki kere beş on. iki kere bir iki. Son durumda paydalarımız on. iki dilim buradan, üç dilim de buradan, beş dilim. bir tam, üç tam daha, dört tam. Biraz önce öğrettiğim bakın. Hemen pratiğini kullanalım. iki kere iki dört. biri çıkarıyorum. Burada biri çıkar dediği için. üç. Şurada dört oldu ya. Paydamız iki. Hemen pratiğimi kullanıyorum. altı kere iki on iki. biri çıkarıyorum. on bir. Paydamız iki. Beşinci sorudayım. bir bölü ikiden üç bölü onu çıkaracak. Hmm, paydamız eşit mi diye bakayım. A değil. Bu iki iken olmaz. Hemen ikiyi ona dönüştürelim. iki, dört, altı, sekiz, on. beş katıymış. O zaman beş ile genişletiyorum. O zaman bunu da beş ile genişletiyorum. beş kere bir de beş. Şimdi paydalarımız eşit mi? Eşit. beşten üç çıktı. iki. Altıncı soruya bakalım. A paydalarımız eşit yaşasın. Paydamız direkt iki. on üçten yedi çıktı. altı. Gelelim buraya. sekizinci soruya. Ortalıkta bir dört tam var. Bir de bir tam var. Bir de bir bölü üç var. Hmm, burada kesir yok bunun yanında. dört tamın yanında. Kesir yok. O zaman benim toplama yapmamı engelleyecek bir şey de yok. Ben direkt şöyle yapsam. dört tam var. Bir tam da burada var. beş tam olsa. üçte bir de direkt yanında dursa. Olur mu? Çok da güzel olur. dokuzuncu soruya geldim. Çıkarma yapacağım. Ama paydalar yine eşit değil. Hemen ne yapalım? Eşitleyelim. Seni dört ile genişletirsem sen sekiz olursun. dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. Paydamı sekiz yaz. dörtten üç çıktı. bir. on birinci soruya gelelim.
Bunlarla ilgili ayrıntıları derste anlatayım. Paydamız yedi, iki, üç daha beş. Paydamız on iki değil. Aa, on iki değil. O zaman seni on iki yapalım. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç katıymış? dört katıymış. O zaman bu arkadaşı dört ile genişletirsem on iki olur. Ama payı da genişleteceğim. sekiz olur. Paydamız artık on iki. sekizden üç çıktı. beş. İşte bu kadar gençler. Toplama ve çıkarma. Ne dedik toplama ve çıkarma için? Hemen şuradan yukarıdan itibaren bakalım. Kısaca. Toplama çıkarmaya başladık. Paydalarımızın eşit olması gerektiğini savunduk. Paydalar kesinlikle eşit olmalı. Burada eşit topladık. Burada eşit topladık. Burada eşit topladık. Burada eşit çıkarabildik. Toplama çıkarmanın her ikisi için de paydaların eşit olması gerekiyor. Sonra örneklerimizi yaptık. Bu sayfadaki örneklerin hepsinin paydaları eşitti. O yüzden rahat bir şekilde paydayı yazdık. Payları topladık ya da çıkardık. Ama sonra neyi öğrendik? Paydaların eşit olmaması durumu. O zaman biz de genişletme yöntemiyle paydalarını eşitledik. Burada çarpım tablosu yeteneğiniz devreye giriyor. Herkesin paydalarını eşitledik. Bakın burada da pratik yöntemi gösterdik. Eğer tam sayıyla bir basit kesri toplamanız ya da çıkarmanız isteniyorsa kolay yolumuz olan çarp, topla, çarp, topla, çarp, topla ya da bir sonraki sayfada çarp çıkar, çarp çıkar yöntemini kullandık. Sonra da örneklerimizi çözdük. Evet gençler, kesirler konumuz böylece bitti. Okulda da bunlarla ilgili etkinlik yapacağız. Sonra da problemlerini çözeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.